Ukrayna az önce inanılmaz bir şey yaptı. Tek bir koordineli saldırıda Rusya'nın derinliklerinde büyük bir Rus özel kuvvetler üssünü ve bir Federalnaya Sluzba Bezopasnosti istihbarat karargahını yok ettiler. Bu sadece bir askeri eylem değildi, aynı zamanda Vladimir Putin'e sözde Amerika Birleşik Devletleri heyetiyle yapacağı barış görüşmesinden saatler önce verilmiş açık bir siyasi mesajdı. Ukrayna'nın mesajı açıktı. Eğer Vladimir Putin gerçek barışı kabul etmezse, bunun gibi daha fazla saldırı bekleyebilir ve bunları her yerde bekleyebilir. Cephe hattından yüzlerce mil uzaktaki Çeçenistan'a yapılan saldırı, Kremlin için korkutucu bir gerçeği gözler önüne seriyor. Moskova'dan Sibirya'ya, Kuzey Kutbu'ndan Çeçenistan'a kadar Rusya semaları savunmasız. Tüm bunlar Vladimir Putin'in başlattığı 3 günlük özel askeri operasyon sayesinde oldu. Şimdi bunun nasıl gerçekleştiğine bakalım. Rusya Federalnaya Sluzba Bezopasnosti binasına yapılan saldırıyla başlıyoruz. 2 Aralık gecesi Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Çeçenya'nın Otskoy bölgesindeki Federalnaya Sluzba Bezopasnosti binasına bir drone saldırısı düzenledi. Yakında göreceğiniz gibi Çeçenya'da çok hareketli bir geceydi. Her neyse, bu drone saldırısı nedeniyle iki Federalnaya Sluzba Bezopasnosti çalışanı yaralandı ve binanın bir kısmı yandı. Ekranınızdaki fotoğraftan da görebileceğiniz gibi. Bir kısmı dememin nedeni Rusya'daki tüm binaların böyle mi yoksa yangından dolayı mı böyle olduğunu bilmemem. Devam edelim. Rus medyası ve bölgedeki Rus vatandaşları bu insansız hava aracı saldırısından bahsetti. Ancak Rus yetkililer aslında hiçbir şey olmadığını söyledi. Açıklamanın gecikmesi, bölgede olanları nasıl açıklayacaklarını hala anlamaya çalışıyor olmalarından kaynaklanıyor olabilir. Bu saldırı tek başına olmadı, Ukrayna İHA'ları ayrıca seçkin bir Rus askeri üssünü de vurdu. Bunlar Çeçenya lideri Kadirov'a sadık olan Ahmet güçleriydi. Bu saldırıya farklı bir açıdan bakın. Şimdi Ramzan Kadyrov için bu kesinlikle büyük bir darbe oldu çünkü bu güçler onun güçleriydi ve bunlar onun sahip olduğu en iyi birliklerden bazılarıydı. Kaç tanesi hayatta kaldı bilmiyorum ama belki de onun en iyi birliklerindendi. Bunun üzerine bu birlik aslında Ukrayna'da cephe hattında savaştı, Harkiv ve Donetsk'te konuşlandırıldı. Rusya haritasına bakarsanız Çeçenistan'ın cephe ve Ukrayna sınırından oldukça uzakta olduğunu görürsünüz. Yani bu insansız hava araçlarının Ukrayna'dan değil, Çeçen bölgesine yakın Kazakistan'dan gelmiş olması muhtemel. Bu, Rus propagandistlerin endişelendiği bir konu. Çünkü bu Ukrayna'nın Rusya'nın korumadığı bölgelerden insansız hava aracı fırlatabildiğini gösteriyor. Eğer dünün videolarını izlediyseniz bunu zaten biliyorsunuzdur. Putin tüm ülkenin hava savunmalarını söküp elindeki tüm hava savunmalarını Moskova şehrini korumak için taşıyor.
Bu, Çeçenya ve Dağıstan gibi bölgelerin tamamen savunmasız olduğu anlamına geliyor ve bu, Putin'in düşünmemiş olabileceği sorunlar yaratabilir. Çeçenya, Rusya Federasyonu'na bağlı olmaktan memnun değildi. Dağıstan da benzer bir dönem yaşamıştı. Şimdi eğer bu federasyonun bir parçası olmaktan gerçekten fayda sağlamadıklarını fark ederlerse Putin onları kaderine terk ediyor demektir. Rus ekonomisi berbat bir hale geliyor, Putin bu bölgelere fon sağlayamıyor ve son 20 yıldır bütçeyi onlara veremiyor. Belki de Rusya Federasyonu'na katılmak isteyip istemediklerini düşünmeye başlarlar. Şimdi Çeçen güçlerinden bahsedersek onlar için son birkaç gün en hafif tabirle oldukça zorlu geçti. Çünkü sadece 2 gün önce Ukrayna kendi başarılarından fazla gururlanan Çeçen güçleri için bir tuzak daha kurdu. Bu, Ukrayna güçlerinin kurduğu tuzağın görüntüsü. Bu olay 28 Kasım'da, yani sadece 3 gün önce gerçekleşti ve işgal altındaki Zaporijya Oblastı bölgesinde yaşandı. Burası Çeçen birliklerinin çalınan dizel yakıtı sıkça sattığı bir yermiş. Kime sattıklarını bilmiyorum ama bu anlaşmayı yapmak için kullandıkları alanın burası olduğunu ve bunu düzenli olarak yaptıklarını biliyoruz. Bu durum Ukrayna Askeri İstihbaratı yani Ukrayna Ana İstihbarat Müdürlüğü için bir fırsat yarattı. Bu yüzden Ukrayna Ana İstihbarat Müdürlüğü bölgedeki partizan gruplarla birlikte çalıştı ve bu alanın her yerine mayınlar yerleştirdiler. Yani Çeçen savaşçılar bir sonraki sefer anlaşmalarını yapmak için geldiklerinde işler planlandığı gibi gitmedi. Yani tüm bunları görünce bu Putin veya Kremlin için iyi bir gece değildi. Özellikle de Amerika Birleşik Devletleri heyetinin Ukrayna ile müzakere ettiği barış teklifini sunmak üzere Moskova'yı ziyaret ettiğini düşünürsek. Şimdi hatırlarsanız Kiril Dimitra'nın Witkoff'a verdiği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi planıymış gibi sunmaya çalıştığı 28 maddelik bir plan vardı. Bu plan önce 19 maddeye indirildi, sonra tekrar 20 maddeye çıktı. Şimdi plan bu. Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya sunuyor. Bu toplantı gerçekleşmeden önce Putin kendi kendine bir basın toplantısı düzenledi ve yalan üstüne yalanlarla doluydu. İlki, Rus ordusunun Ukrayna şehirlerini hassasiyetle ele geçirmesiydi. Putin'in cerrahi hassasiyetle neyi kastettiğine bakın.
Ukrayna'dayız, hareket ediyoruz.
Sonra Avrupa liderlerini savaş kışkırtıcılığıyla suçlamaya devam etti. Ancak son kontrolümde yasa dışı olarak Ukrayna'da bulunanlar Rus askerleriydi, Avrupa askerleri ise yakında değildi. Yine de Vladimir Putin bunu oyun gibi istedi. Böylece barış anlaşmasına katılmayıp suçu Avrupa'ya atabilsin. Dinleyin.
Üçüncüsü, barış gündemleri yok. Sadece savaş çığırtkanlığı yapıyorlar.
Deniyorlar.
Hatta iddiaya göre Başkan Trump'ın teklifine bazı değişiklikler, bazı ayarlamalar getirmeye çalıştıklarında bile tüm bu değişikliklerin tek bir hedefi var. Bunlar amaçlanıyor.
Yok etmek.
Engellemeye ve bu barış sürecini durdurmaya çalışıyor. Rusya için kabul edilemez taleplerde bulunmaya çalışıyorlar. Bunu anlıyorlar. Ve sonra Rusya'yı suçlamaya, bu barış sürecini durdurmakla Rusya'yı itham etmeye çalışacaklar. Bu onların amacı ve bunu açıkça görebiliyoruz.
Avrupa ordusu Ukrayna'da olsaydı Putin apartmanının penceresinden fırlardı. Sanırım bu yüzden ofisinde pencere yok. Neyse, Putin dünyaya barışı istemeyenlerin Avrupalılar olduğunu söyledi. Sonra, sadece birkaç saat sonra Rusya'nın barış görüşmelerine girdiği ve barışa yanaşmadığı haberini aldık. Kanalın dostu Joyce'ine göre, Jay Smart'ın da belirttiği gibi görüşmeler 5 saat sürdü ancak sonuç alınamadı. Putin bir saat geç geldi ve ardından Kremlin'de Amerika Birleşik Devletleri elçisiyle görüştü. Bu görüşmelerin sonucu, Rus tarafı Ukrayna konusunda hiçbir taviz vermedi. Putin ve Trump arasında planlanmış bir görüşme yok ve barış adına aslında hiçbir ilerleme kaydedilmedi. Şimdi Rusya barış için müzakere ediyormuş gibi yapıyor çünkü aslında yürüttükleri bu oyun sayesinde Rusya fayda sağlıyor. Rusya, Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomilerine uygulayabileceği yaptırımları erteleyebiliyor ve Rusya, Avrupa ülkelerinin Avrupa bankalarında bulunan 300 milyar dolar el koymasını geciktirebiliyor. Yani Rusya için bu görüşmelerin uzaması aslında gerçekten iyi bir haber. Şimdi Rusya'nın bu görüşmelerden sonra yaptığı yorumlara geçmeden önce size bu görüşmelere kimlerin katıldığını ve kimlerin katılmadığını göstermek istiyorum. Dikkat edin. Burada Sergey Lavrov yok. Bu da onun sürgün edildiği anlamına geliyor. O, Dışişleri Bakanı ve orada Dışişleri Bakanı'nın işini yapmıyordu. Sanırım bu, geçen hafta tahmin ettiğim şeyle ilgili. Kirill Dmitriev, Sergey Lavrov'un koltuğunu istiyor ve Dışişleri Bakanlığı'nı devralmak istiyor. Ve en azından şu ana kadar başarılı oluyor gibi görünüyor. Ama bu Kremlin oyunlarında asla bilemezsin, işler çok hızlı değişiyor. Görüşmeler sonrası Rusya'nın açıklamalarına dönelim. Ayrıca elimizde Rus yardımı bulunuyor. Avrupa liderleri müzakere masasına yakın bile değilken her şey için kamuoyunda Avrupa'yı suçlamak. Bir dinleyin.
Tabii ki başkanımız
İçinde
Düzenliliğin.
Avrupalıların gördüğümüz yıkıcı eylemleri hakkındaki değerlendirmesinden bahsetti. Reform.
Bu görüşmelerden sonra tarafların tutumları birbirine yaklaştı mı sizce? Yoksa daha da mı uzaklaştılar? Şunu söyleyebilirim ki birbirimizden daha da uzaklaşmadık, bu kesin. Ama Moskova ve Washington'un hala yapması gereken çok iş var. Daha önce belirttiğim gibi bağlamı sürdürmeye devam edeceğiz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'nın bu açıklamalarına kamuoyu önünde yanıt vermemesi sinir bozucu olmaya başladı. Başkan Trump, Avrupa'nın savunmaya daha çok harcama yapmasını istedi. Avrupa ülkeleri ise NATO'da %5 savunma harcamasında uzlaştı. Başkan Trump, Ukrayna'ya silahların ücretini kendilerinin ödemesini talep etti. Şimdi ise Avrupa ülkeleri Amerika Birleşik Devletleri silahlarını satın alıp bu silahları Ukrayna'ya bağışlamak için gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'ne ödeme yapıyorlar. Avrupa'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin çoğu isteğine razı olduğu görülüyor. Ve yine de birçok durumda Avrupa'yı kendi başına bırakıyormuşuz gibi görünüyor. Ve yine de desteklememiz gereken birçok durumda Avrupa'yı desteklemediğimiz anlaşılıyor. Barış görüşmelerinden sonra Rusya'nın en büyük yorumu, Ukrayna'nın Donbass'ı teslim etmesini istiyorlar. Aksi halde Rusya barışa yanaşmıyor. Dinleyin.
Bu çatışmanın bir çözümü olabileceğine inanmadığımız toprak meselelerini tartıştık. Ve tabii ki iki ülke arasındaki gelecekteki ekonomik işbirliği için büyük fırsatları da konuştuk. Ve önceki toplantılarda da bu konuda uzun uzun konuştuk. Ama bu sefer gerçekten işbirliği yapmak istiyorsak, gerçekten birlikte çalışmak istiyorsak bunun için büyük bir potansiyel olduğunu vurguladık. Bunu yapmak için Moskova ve Washington'da gerçek istek göstermeliyiz. Yani bu çok faydalı, çok iyi bir konuşmaydı ve tabii ki şöyle başladı.
Gerçekte Ukrayna asla topraklarından vazgeçmeyi kabul etmeyecek ve bunun nedeni basit. Putin'in istediğini ele geçirecek ordusu ve yetenekleri yok. Ukrayna'nın teslim olmasını istiyor. O zaman Ukrayna neden bundan vazgeçsin ki? Çünkü Ukrayna Rusya'nın asla sözünde durmadığını biliyor. Rusya'nın istediği topraklar yoğun şekilde tahkim edilmiş ve buraya kale yapısı adı verilmiş. Ukrayna bundan vazgeçerse kalan topraklarını savunmak daha da zorlaşacak. Çünkü savunma hatları ve Rus ordusunu durduracak doğal engeller yok. Ve tam da bu yüzden Vladimir Putin Ukrayna'nın şu anda sahip olduğu savunma hatlarından vazgeçmesini istiyor. Şimdi matematiksel olarak bakalım çünkü Vladimir Putin ordusunun Ukrayna'da ne kadar hızlı ilerlediğinden söz etmek istiyor. Yalnızca Rus ordusunun son ayki ilerleme hızına bakalım.
Bu, yılın geri kalanında ilerlediklerinden çok daha hızlı. Ama Rus ordusunun şu anki ilerleme hızıyla bile Rusya'nın ele geçirmesi 2 yıl sürerdi. Ne? Putin, Ukrayna'nın Donbass'ı Rusya'ya teslim etmesini talep ediyor. Ama gerçekte Putin'in ekonomisi 2 yıl daha dayanamaz. Bunun üzerine Rusya'nın bu bölgeyi ele geçirme şansı olması için bile 1 milyon ya da daha fazla kayıp vermesi gerekecek. Eğer barış istiyorsak Ukrayna'yı teslim olmaya zorlamamalı, baskıyı Rusya ve ekonomisine uygulamalıyız. Böylece müzakere masasına gelirler ve sadece bir teslimiyet ummak yerine adil bir barış için müzakere ederler. Şimdi eminim siz de duymuşsunuzdur. Rusya Pokrov yönünde ilerleme kaydediyor. Bu Putin'in iddia ettiğiyle kıyaslanamayacak kadar az. Ve unutmamalıyız ki Putin şehri Kasım 2024'te ele geçirmek istemişti ve Rus askerleri hala şehirde güvende değiller. Sıradaki klibe bir bakın. Herkes için ne kadar tehlikeli olduğu gerçekten şok edici çünkü Ukrayna dronları her yerde. Bu en çılgın kliplerden biri. İzleyin.
Yani evet, sanırım bunda dronların sesini duyabiliyorsunuz. Evet, ses tam olarak gelmedi.
Bunu başardın.
En azından kulaklığımda gelmedi ama muhtemelen kayıtta çıkacaktır. Ama o cırtlak sesi duyabiliyor musun?
Evet.
Muhtemelen en az 3 drone buraya isabet etti. Sanırım bu adamlar bir nakliye konteynerindeydi. O ses var.
Düştü koştur sessiz sessiz.
Bağıran, döven aynı adam. Evet, öyleydik. Teknedeki adama bakarken onun zaten bir turnikesi vardı.
Üzerinde.
Bacağında.
Bu kötü bir fikir değil, değil mi? Bunun ne gibi bir sakıncası olabilir ki?
Hayır, yok, bu bir...
Kötü fikir değil.
Yani nasıl yukarıda tutarsın ve dizlerine düşmesini engellersin bilmiyorum ama en kötü fikir değil.
Evet.
Biliyor musun, turnikemi eskiden sağlık çantamda tutardım ama Ukrayna'da daha iyi bir fikir buldular. Onu omzunda taşıyorsun, böylece insanlar aramak zorunda kalmıyor. Eğer Ona ihtiyacın olursa evet.
Bu
Bu kişiler için kötü olan eve 3 drone saldırdı ve yukarıda bir drone izliyordu. Kimse dışarı çıkmadı. Bu hedefe ateş etmeye devam edecekler. Burada bir adam yaralı. Biri deniz komandolarında bir kuralımız var. Asla bir kişiyi tek başına göndermeyiz.
Hiçbir yere. Her zaman.
Her zaman bir yüzme arkadaşım vardır. Ve bir alanda kendilerini destekleyebilen ve yaralı bir adamı çıkarabilen en az adam sayısı 3'tür. Çoğu zaman 4 kişi istersin. Ama yine de bunlar askerlerine öğrettiğin şeylerdir. Ne yaptıklarını bilen bu adamlar.
Şimdi bu her hafta yepyeni serimiz Battlefield Breakdown'da yaptıklarımızın sadece küçük bir kısmı. Ne yazık ki bu kliplerin çoğunu burada YouTube'da paylaşamıyoruz çünkü YouTube videolarımızı kısıtlar ya da hatta silerdi. Ama bu modern savaşın gerçeği ve bence bunu ele almamız önemli. Bu nedenle Basics Insider'ı sıfırdan kurduk ve hiçbir kısıtlamamız yok. Ne hakkında konuşabileceğimizi ya da neyi konuşamayacağımızı bize söyleyen kimse yok. Ayrıca hiçbir reklamda yayınlamıyoruz. Bu sayede reklam verenlerin onaylayıp onaylamayacağı şeyler hakkında endişelenmemize gerek kalmıyor. Bu siteyi sizlerin desteğiyle yürütüyoruz. Eğer bu tarz videoları izlemekten hoşlanan ve YouTube'un ele almamızı istemediği konulara ilgi duyan biriyseniz kesinlikle web sitemize göz atmalısınız. basicsinsider.com. Açıklamadaki linke tıklayın veya QR kodunu tarayın. Kayıt olduğunuzda YouTube'a yükleyemediğimiz tüm videoları izleyebileceksiniz. Ayrıca kanala ve içeriklerimize destek olacaksınız. Teşekkür ederim, ben Sam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.